Saat sekiz kırk beş parametre öncesi günün ekonomisi diyeceğiz. Türkiye'de, dünyada ekonomi gündeminden gelişmeleri sizlere aktarmaya, özetlemeye çalışacağız. Dünün manşeti e, zaten sabah saatlerinde, e, dün bu saatleri itibariyle belliydi. İstanbul'da aşırı yağış, yüz yılın en büyük yağışı, otuz iki yıl sonra görülen en yoğun yağış. İstanbul iki saatte adeta felç oldu. Dolayısıyla e, dün sabaha da böyle başlamıştık. Bugün tablo biraz daha net ve ayrıntıları e, konuşacağız. Piyasa verileri bize bu ortamda ne söylüyor? Piyasada hava iyi. E, on sekiz Temmuz'u, on dokuz Temmuz'u yansıtan gelişmeler yaşanıyor hafta başından itibaren. E, dolar kotasyonları üç elli iki seviyesine doğru gerilemişti. Bu seviyelerin bu sabahta korunduğunu görüyoruz. Bankalar arası piyasada üç elli iki kırk, üç elli iki yetmiş seviyelerini sizlere aktarıyoruz. Amerikan Merkez Bankası çok agresif faiz artırmayacak. Bilanço küçültme adımları çok piyasaları sarsmayacak. Çin'deki büyüme ikinci çeyrekte fena değil. Gelişmekte olan piyasalarda yine risk iştahının arttığı dönemlerdeyiz. Pariteye de yansıyan bir hareket var. O hareket euro dolar paritesini bir on beşin üzerine çıkardı. bir on beş otuz iki seviyesinde. yirmi dört yirmi beş Temmuz'da F E D toplantısı var. Cuma günü Fitch değerlendirmesi var Türkiye'ye ilişkin. Ardından öbür hafta enflasyon verileri Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın seyri e, faiz politikasına ilişkin de işaret vereceği için önemli gündem başlıkları olacak. Gelen veriler Amerika'dan izlenecek. Keza en son enflasyon verisi beklentilerin çok altında kalınca Fed'in faiz politikasına dair agresif faiz artırmayacağı beklentileri artmıştı biliyorsunuz. E, parite bu veri sonrasında da bir on beş otuz üç seviye, bir on beşin üzerine çıktı. Bu sabah da bir on beş otuz ikili seviyelerde. Dolayısıyla bu da Euro'nun değer kaybettiğini, doların uluslararası piyasalarda güç kaybettiğini, Euro'nun değer kazandığını gösteriyor. Ters söyledim. Euro güçlenirken dolar e, para birimleri karşısında Euro başta olmak üzere zayıflıyor. O zayıflıkta içeride kotasyonları üç elli iki seviyesine getirdi. İçeride enflasyonda hani büyüme verileri, istihdam verileri ve daha sonra enflasyonda da olumlu işaretler gelirse e, Temmuz ayı enflasyonunda üç Ağustos'ta göreceğimiz. E, dolayısıyla bir miktar daha iyimserlik artabilir ve dolar, dolardaki düşüş içeride bir miktar daha üç ellinin altına sarkabilir yorumları yapılıyor. Bunu da aktarmış olalım. Euro T L'de dört sıfır altı seviyelerine değişmiyor o seviye, sizlere aktarıyoruz. E, Dün Borsa İstanbul'da yüz altı bin seviyesinin üzerine çıkan rekor vardı bu hafta yeniden. E, Bir miktar Satış geldi, yüz beş bin yedi yüz sekiz puana doğru geriledi Borsa İstanbul ama yüz beş bin yedi yüz puan üzerindeki seyir, yüksek seviyeler devam ediyor. Yurt dışı piyasalar belki bir işaret verebilir. Dün satış olabilir demiştik hafif. E, o yansıdı. Bugüne nasıl bakıyoruz? Amerika'daki para politikasının yavaş yavaş sıkılaştırılacağı beklentileriyle işte bugün düşüş eğilimine girdi. Oradaki faiz artışı Amerika'da kademeli olacak. Çok agresif olmayacak beklentisi yoğun. Ee, Çin'den gelen büyüme verileri Asya borsaları ve emtiaları desteklemeye devam ediyor. Yani bir günlük moladan sonra Asya borsalarında yukarı yönlü hareketler var. A B D borsaları daha yatay ama yine de zirve seviyelerini korumaya ve toparlanmaya, yükselmeye çalışan borsalar görüyoruz Asya ve Amerika'da bu sabah. Daha yatay ama artıda kapanışlar var. Öyle aktaralım. Bu biraz, bu miktar yine yatay harekete biraz daha yükselişe yansıyabilir bu seviyelerden. Bilanço dönemleri bilanço dönemi önemli. altı aylık bilançolarda sanayiden ve mali sektörden gelecek karlar, olumlu bilançolar yine borsayı desteklemeye devam edebilir der uzmanlar. E, emtia fiyatları yükseliyor derken bin iki yüz otuz dokuz kırk dolar seviyesinde altın, o altın ons uluslararası piyasalarda kırk sekiz dolar yetmiş bir sent, yani kırk dokuz doların altında da petrol fiyatları diyelim. E, dünyada, Türkiye'de ekonomik verileri, açılış rakamlarını özetleyelim. Gündem başlıklarıyla devam edelim. Bugünkü başlıkları, başlıkları, manşetleri göreceksiniz. yüzyılın yağışı e, yine manşetlerde, e, İstanbul'da iki saat boyunca yaşananlar. E, Hürriyet yedi e, Kulaç İstanbul manşetiyle çıkmış bugün. Süper hücre afeti Vatan'ın manşeti. E, Yağmur Adam rekor rakamlar Habertürk'ün manşeti. iki saatte şehir durdu e, Milliyet'in manşeti. E, yüz yılın yağmuru Sabah'ın manşeti. E, Posta Survivor e, İstanbul e, manşetiyle bugün çıkmış. Çünkü yaşananlar bir Survivor'dan daha da e, zor koşulları, e, zor bir mücadeleyi yansıtıyordu çünkü. E, Şimdi rakamlarla e, yağmur dediğimizde Habertürk'ün bugünkü manşetinde İstanbul'da iki saatte çakan şimşek altı bin yedi yüz yirmi altı adet deniliyor. Metrekareye düşen ortalama yağış doksan bir ile yüz on altı kilo arasında değişiyor. Silivri'de bu iki yüz elli sekiz kiloya vurmuş durumda. yüz altı yılın en yüksek üçüncü yaz yağmuru yaşanırken otuz iki yılın en yüksek yağışını dün İstanbul yaşadı. En fazla etkilenen Silivri oldu. Dün sabah Türkiye'nin mega kenti sağanak yağışa teslim olurken aslında bu yağış günler öncesinden bekleniyordu. Ancak bu kadarı tabii ki tahmin edilmiyordu.
otuz iki yılın en yağışlı gününde otoyollar nehre döndü. Boğaz griye büründü. Sabah ilk görüntüleri Pierre Loti'den verdiğimizde gri, siyaha çalan bir görüntü vardı İstanbul'da. Birçok yeri su bastı, araçlar yolda kaldı. Bazı vatandaşlar yüzerek caddeleri geçti. Metro ve tramvay hatlarında su baskınları yaşandı. Kavşak, alt geçitler su altında kaldı. Belediye çalışanları tarafından kurtarılanlar var. Yüzerek vatandaşın diğer vatandaşları ip atarak kurtardığı görüntüler var. Ee, yine sel suyundan korunmak için timsah yürüyüşüyle otogara ulaşmaya çalışanlar var. E, dolayısıyla e, birçok noktada zor koşulları, evlerin önüne e, çekilen botları, yüzerek ip atan insanları, e, met- su basıl, basılmış halde görüntülenen metroları e, gördük. Dolayısıyla hem ulaşım hem hayat e, çok zordu. Arabalar sürüklendi. İnsanlar araçların boğulmamak için araçların üzerine çıkıp e, kurtarılmayı bekledi. İki saatte İstanbul'daki detaylar böyle. Nedeni e, süper hücre deniliyor. Serin havanın ısınan suyla birleşmesiyle oluşan süper hücrenin bu yağışa neden olduğunu belirtiyor uzmanlar. Yüzyılın yağmurunun böyle geldiğini aktarıyorlar. Bu fotoğraflar bugün gazete manşetlerine çıkmış durumda. E, tabii ki betonlaşma, suyun akacak yeri yok. En büyük sebep bu. Sera gazı, e, yanlış yapılanma nedenleri arasında e, öyle bir büyük birikintiyle karşılaşıyoruz ki suyun gidecek alanı yok. Uzmanlar da durumu e, bu kadar etkili nedenini böyle açıklıyorlar. İnsan, konut ve araçların dengeli e, dağılmadığı bir şehir İstanbul. Aşırı yağmur hayatı felç etmeye devam ederken gün içinde çevre illerden katılımla insan hareketliliği ne kadarmış biliyor musunuz? yirmi sekiz milyonu, hatta otuz milyona yaklaşan bir hareketlilik yaşanıyor İstanbul'da. Türkiye'de toplam çalışanların yüzde otuz ikisi, dokuz milyonu bu kentte toplanmış durumda ve her günde merkeze taşınıyorlar. Dolayısıyla okullar tatil, on beş bin servis yok ama trafik hala rahat değil. İstanbul'un tüm yükü karayolunda, altmış bin yeni araç beş ayda yola çıkmış durumda. Hem sanayi hem iş yükü hem e, yapılaşma, dolayısıyla nüfus yoğunluğu, e, bütün bunlar yüzyılın yağışında işte bu görüntüleri bize yansıttı. Herkese iş kapısı, bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun açıklamaları var. Milliyet'in birinci sayfasına da yansımış. İkinci başlık olarak bu timsah yürüyüşü. Dün İstanbul'un zor koşullarından diğer gündem başlıklarına geçebiliriz. İşte alt geçitlerde arabanın içinde boğulmamak için arabanın üstüne çıkıp kurtarılmayı bekleyen vatandaşların görüntüsü yağdı dün. Ee, birbirlerine yardım etti herkes. Ee, dolayısıyla ip atanlar, botla gidenler, yüzenler, aracın üstüne çıkanlar, işte bütün bunlar e, dün İstanbul'dan yansıyan görüntülerde, ayrıntılarıyla konuşacağız. Diğer başlığımıza geçebiliriz.
Herkese iş kapısı diyor Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Müezzinoğlu. Engelliler yaşadıkları yerlerde pastane, market gibi iş yerlerinde teşvikli çalışacaklar. Cezasını çekmiş hükümlülerin iş bulması için teşvik planlanıyor. Gençlere de iş bulmaları için eğitim verilecek. Dolayısıyla engellilere, gençlere, cezasını çekmiş hükümlülere iş sağlanması yönünde yeni teşvik çalışmalarını aktarıyor Çalışma Bakanı. Engellilerin yaşadıkları yerlerde, mahallelerinde, pastane, market gibi iş yerlerinde teşvikli çalışacağını belirtiyor. Meyvede fiyat neden düşmüyor? Bugün Milliyet bu konuyu da ekonomi sayfalarında sayfalarına taşımış ve ele almış. Her yıl baharda yüksek fiyatla tezgaha gelen ancak yazın fiyatı düşen meyveler bu yıl zirvede seyrediyor. Nedenlerden biri de üretici yerine market fiyatlarını baz alan pazarcılar deniliyor. Haberde uzmanlara sorulmuş. Ali Ekber e, yine bu konuda uzman bir isim. Eskiden Ali Ekber Yıldırım diyor ki artık pazarcının üreticiyi değil marketteki fiyatları baz alarak hareket ettiğini söylüyor. Fiyatları benzer tuttuğunu aktarıyor. Halkın da pazarlara ilgisi arttıkça bu fırsata dönüştürülüyor ve market fiyatlarını baz alan pazarcılar nedeniyle e, meyve fiyatları düşmüyor. Üretim de zaten yazın bol bol olmuyor, kademeli kademeli veriliyor. Hem üretici e, temkinli fiyatlar düşmesin diye hem de pazarcılar marketlerle yarıştığı için dolayısıyla baharda yükselen fiyatlar yazın meyvede çok hızlı düşmüyor. Biz gidiyoruz ama komşu gelmiyor. Ee, anlayacağınız üzere Yunanistan'dan bahsediyoruz. Ee, biz e, tatillerde Yunan adalarını, Yunanistan'ı seviyoruz ve adeta akın ediyoruz. Her yıl bir milyonu aşkın Türk'ü ağırlıyor Yunanistan. Ancak Yunanistan'dan gelen turistin azaldığı belirtiliyor bugün Hürriyet'in ekonomi sayfasında. bir milyon Türk Yunanistan'a gidiyor ama Yunanlı sayısı beş yüz bini zor buluyor. Yunan ve Türk turizmcilerin hedefi turizm hacminin on milyona çıkarılması. Yansıyan açıklamalardan, toplantılardan Yunan turist sayısı neden düşüyor? Ekonomik kriz de buna etken tabii ama bir milyon Türk'ün Yunanistan'a gittiğini, bunun yarısının bile Yunanistan'dan gelmediğini, bu sayının yarısının bile gelmediğini anlıyoruz. E, Mama Harekatı yine bugün e, Hürriyet'in ekonomi sayfasına yansıyan bir e, haber. E, Sosyal Güvenlik Kurumu kötü beslenen altmış bin çocuk için harekete geçti. Mama Harekatı başlatıldı. S G K sıfır beş yaş arası kötü beslenme nedeniyle oluşan e, malnütrisyon hastalığının önüne geçebilmek için çalışma başlattı. altmış bin vaka tespit edildi S G K tarafından. Rapor verilen bebeklerin mama ve beslenme solüsyonlarının tamamı ödenecek. Dolayısıyla altmış bin çocuk belirlendi. Ciddi sıkıntılar, rahatsızlıklar yaşanabilir kötü beslenme nedeniyle dedi. S G K el attı ve mama beslenme desteği verilecek bu bebeklere, sıfır beş yaş arası çocuklara. Cihat ve FETÖ müfredatta yeni müfredatı Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz dün itibariyle açıkladı.
Bu yeni müfredatta, Bakan Yılmaz'ın açıkladığı yeni müfredata göre on beş Temmuz birçok derste yer alacak. Ee, mesela Türkçe dersinde on beş Temmuz'a ilişkin çocukların e, kompozisyon yazmaları da istenecek. Terör örgütleri D H, FETÖ, P K K anlatılacak. Bakan cihat kavramı da işlenecek dedi. Gerçek anlamı ülkeyi e, sevmektir. Gerekirse ülke için savaşılır dedi. Atatürk'ün fikir ve ilkelerine yer verildiğini söyledi Yılmaz. Atatürk azaltılmadı. Atatürk'e ilişkin öğretilmesi gereken ancak çıkarılan hiçbir konu yok diye konuştu. Bu eleştirilere yanıt verdi. Evrim teorisinin ise öğrenci seviyesi üzerinde olduğu için üst öğretime bırakıldığını, müfredattan çıkarılmadığını aktardı Milli Eğitim Bakanı. Aklımızı peynir ekmekle mi yedik? Ee, Bugün Milli Savunma Bakanı Fikri Işık'ın açıklamaları e, Hürriyet'e yansımış. Anıtkabir'in imara açılması tartışmasından bahsediyoruz. E, ardı ardına açıklamalar geldi. Milli Savunma Bakanı Işık, aklımızı peynir ekmekle mi yedik? Buna hiç kimse evet demez dedi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, iddialar kesinlikle doğru değil. Mimarlar Odası çarpıtıyor dedi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek dün C N N Türk'e de bağlandı. Lojmanlar kaçak statüsündeydi, meşru hale getirdik. Böyle bir şey yok dedi. Ve milyar dolarlık yumruk bugün Hürriyet'in birinci sayfasında. Ee, önemli bir haber, sporun e, ve başarının e, rakamlarla e, ifadesi bir anlamda var. Ve Money lakaplı dünya yarı orta siklet boks şampiyonu e, Mayweather Ağustos'ta Las Vegas'ta İrlandalı rakibiyle ringe çıkacak ve e, başarılı olursa en çok kazanan üçüncü sporcu unvanını alacak diyelim. Ekonomiyi toparlayalım. Hemen şimdi parametredeyiz, bekliyoruz.